İspendekler Popper'ın hastası. Popper'ı görmesin yani. Deli gibi saldırıyorlar. Anneye babaya benden çok selam söyle kardeş. Şuradan şöyle bırakayım lan. Neyse. Şimdi bazı videolarda oluyor. Yanlışlıkla balığı atacağına telefonu atıyorlar. Bir an öyle hissettim kendimi. Neyse. Evet abi, sloganımız. Sal küçüğü, al büyüğü. İşte böyle. Biz küçük balığı salar, büyük balığı alırız aga. Ulan dur. Ah. Hey maşallah, nerede yetiştim be mübarek be. Neyse, bunu fazla meşgul etmeyelim abi. Yürü bakalım, yürü. Yürü. O tarafa. Aferin. Dur dur koca oğlan dur. Evet, sahte. Sahte Fujin Z-Walker. Şöyle biraz emektar, üzerinde boya falan kalmadı zaten. Boyanın çok önemi yok. Şöyle 22-23 olsa, parmak ellerim biraz büyük. 22. Şöyle 44 olsa abi. 44. Yani 55 civarı güzel bir parça. Çok güzel oldu be. Maşallah. Şöyle mera. Liman içi kayalık. Rastgeleye devam.